Arkadaşlar hepinize merhabalar. Akça Yayınları T Y T Matematik Soru Bankası'ndan sınav tarzı, deneme tarzı bir fonksiyon sorusu çözeceğim ancak hem şöyle biraz sayfalarını size göstereyim hem de güzel bir duyuru yapacağım. Bu arada bu deneme tarzı sorularda da müthiş fonksiyon soruları var. Şimdi arkadaşlar beşi bir yerde beşli A Y T denemesi yapıyoruz. Çok ciddi bir yazar kadro bir araya geldi. Çok yakında daha detaylı tanıtımını yapacağım ama şimdi artık duyurusunu yapabilirim. Birçok yayının matematik başyazarı yayınımıza dahil oldu ve Vine Team YouTube kanalından Nagihan hocamız güzel bir kampla bu A Y T denemesini kanalında sizlere çözecek. Çok orijinal beş deneme geliyor arkadaşlar. Aylardır üzerinde çalıştığımız için bir türlü duyuramamıştık. Ama şimdi artık herkese gönül rahatlığıyla işte bu kitabı çözeceksiniz sınava girmeden diyeceğimiz bir kitap oldu. Gelin biz şimdi şu fonksiyon sorusunu çözmeye çalışalım. Ama önce bir uğraşın, tamam mı? Şu altıncı soruyu bir uğraşın siz. Ondan sonra bakalım hadi. Evet, başlıyorum. Tanımlı olduğu koşullarda f ve g fonksiyonları için. Evet sevgili hocam. Gx fonksiyonu fx fonksiyonunun evet iki birim ötelenip üç birim yukarı ötelenmiş halinde verilmiş. F iki de G ikiden büyük olduğuna göre çeşitli değerler vermiş. X'e sıfır verdiğim zaman G sıfır F iki artı üçmüş. Bir kere bu eli, veri elimde var. E, F iki G ikiden büyükmüş. Şimdi hiçbir değer bilmediğim için biz bunlara farezi değerler diyelim. G iki A olsun, F iki de A artı P olsun. Tamam mı? Şimdi F iki G sıfır artı üç, şıklarda G sıfır verilmiş. Hiçbir şey bilmiyorum. X'e iki yazdığım zaman G ikiyi bulurum. G iki de F dört artı üçü verir. Peki biz şöyle bir şey yapsak arkadaşlar. Taraf tarafa toplasak. G sıfır artı G iki eşittir F iki artı F dört artı altı mı oluyor? Tamam. F ikinin G ikiden büyük olduğunu söyledik. Doğru mu? Tamam. Şimdi buradan F dört ile G sıfır hakkında bir eşitlik çıkar mı? Çıkmaz. Bilmiyorum. Çünkü şurada fazlalık altı var. Eğer o altı olmasaydı, eğer F iki G ikiden büyükse demek ki G sıfır da F dörtten büyük ki eşitlik sağlandı derdik ama şu altı olayı bozuyor. Bu da olmadı. Çünkü soruyu nereden yorumlayacağınızı biliyor olmak önemli. Hangi değerleri vereceğinizi bilmek çok daha önemli. Şimdi biz soruda G iki ve G sıfır verildiği için az önce yukarıda bak kullanmış olduğum G sıfır verisini hemen bir kullanalım. Tamam mı? G sıfır eşittir F iki artı üç. Tamam. Şimdi bir diğer veri F ikinin G ikiden büyük olması. Arkadaşlar bakın F iki G ikiden büyük olduğu için Biz F iki gördüğümüz yere G iki artı A yazabiliriz. Dolayısıyla G sıfır dediğimiz şey G iki artı A artı üçe eşittir. Burada görüldüğü gibi G sıfırın G ikiden büyük olduğunu hemen söyledik. Bak gördünüz mü? İşte bu. Peki. Şimdi bir ile üç arasında bakalım bir şey yazabilir miyim? G'ye bir yazalım. Fonksiyon nasıl verildiği ortada. G bir dediğim ifade F üçün üç fazlasıymış. E, G bir burada F üçten büyük olduğu için arkadaşlar F üç G birden büyük diyemeyiz. Bakın üçüncü öncülümüzde ne oldu? Böyle gitmiş oldu. A ve B şıkları kaldı. Şimdi ikinci öncülü nasıl yorumlayabiliriz? F iki ile G dört arasındaki bağlantıyı. Arkadaşlar X'e dört yazdığımız zaman zaten G dört eşittir F altı artı üç oluyor. Yani F altıyı da bilmediğimiz için G dört hakkında bir yorumumuz bile yok da. Hani soru çıktı ama ben yine de sizlere biraz daha yorumlamaya çalışayım. Bakın G iki ne? F dört artı üç. Peki. Şimdi burada benden istediği şey bir yandan G dört, bir yandan F iki. Dolayısıyla sıfır vermem lazım. G sıfır eşittir. O da F iki artı üç. Şimdi G dört ile F iki arasında bağıntı kurabilmem için G iki, G sıfırı, F dördü, F altıyı yorumlayabilmem gerekiyor. Benim tek yorumlayabildiğim şey F ikinin G ikiden büyük olduğu. Yani şuradaki şu F ikinin G ikiden büyük olduğunu yorumluyorum. Taraf tarafa toplasam bile G sıfır F dört arasında yorum yapamadığım için ikinci öncülü de yorumlayamadım. Cevabın yalnız bir olduğu güzel bir eşitsizlik sorusuydu. Arkadaşlar üzerinde durdum ki yorumları nereden çıkardığıma bakın. Bakın hoş soru, çok zor değil ama içinde kaybolan arkadaşlarımız mutlaka olmuştur. O yüzden bu soruyla alakalı görüşlerimizi hemen şuraya i bir diye yükleyelim. bir. Arkadaşlar eşitsizliği verdiği eşitsizliği bakın sorunun verdiği eşitsizliği hemen gözet. Tamam mı? Eşitsizliği gözet. Hemen şıklardaki verileri yerine yaz. Yani şıklarda G sıfır F iki boşuna verilmemiş. Şıklardaki verileri sağlat. Ona göre x değerleri yaz. iki. Eşitliği unutma. Eşitsizlikte kullan. Aslında yaptığımız şey bu oldu. Bu şekilde soruyu yorumlamış olduk. Evet, A Y T kampı çok yakında geliyor. Ben de bambaşka sorular çözmeye devam edeceğim. Hatta biraz şöyle ileri düzey problem soru çözümü diye altı derslik bir eğitim mi yapsak beraber? Düşünmüyor değilim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.